Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün arabanın periyodik bakımını yapacağız. Yağ, mazot filtreleri değişecek, antifriz eklenecek, motor temizleme e, katkısı konulacak. O konulduktan sonra yağ salınacak. Komple kartelin içindeki veya aradaki e, blok içindeki yağ kanallarındaki yağların tam ve daha e, düzgün bir şekilde süzülmesini sağlayan bir şey. İlk defa kullandım ama e, yağ sonradan aldığımda yağın içinde böyle kabarcıklar, böyle suya, suya benzer, daha böyle tortulu bir e, şey olduğunu gördüm dibinde. Temizledi diye zannediyoruz. Araçta iki tane mazot, iki tane yağ filtresi var. Birisi şase, birisi motor üstü. İki tane yan yana da yağ filtresi var. Ee, şu anda sağ ön lastiğin yanında olduğu için yağ filtreleri, oradaki çalışma alanın biraz genişlesin diye direksiyonu sağ yapıyorum. O araya gireceğim çünkü. Periyodik bakımı kendim yapıyorum. Yani dışarıdan da yaptırabilirsiniz. Ama ben kendim yapıyorum ya. Ben yaptığım zaman daha bir içime siniyor. Yani, yani yağcı elli lira alır belki. elli lira çok bir para değil ama ben kendim de yağlıyorum bunu. Bir gres pompam var. Bir gres alıyorum. Yani üç litre gres aldım. Bir yıldır kullanıyorum zaten. on beş yirmi günde bir yağlarım makasları. Ondan sonra herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. Gres, gres e, kauçuklu yeşil gres. <clears throat> Onun için e, güzel oluyor yani. Şimdi şase filtresini sökeceğim. Şase filtresini sökmek için ilk önce altındaki camdan bir tane tası var. O tası filtreden önce sökerseniz onu sonradan çıkarması e, daha zor olur. İlk önce tası gevşetin. Ondan sonra filtreyi e, çıkarın. İçindeki filtredeki e, mazotun da nasıl durumda olduğunu görürsünüz. Ben beşlik bir bidona koyuyorum. Ondan sonra pislik alta şey olduğu zaman, e, süzüldüğü zaman e, temiz olan mazotunu tekrar geri koyuyorum. E, dibini dökmüyorum. En azından oradan da bir dört, dört buçuk, beş litre mazot e, ziyan olmamış oluyor. Şu anda sökmüş olduğum e, motor üstü uzun filtre. iki bin on beş yirmi beş otuz ikilerde o araya e, filtre sökme anahtarı girmiyor. Onu e, arkasından dolandırarak e, şey yapıyorum. Bağlıyorum. Ondan sonra o mazotla tekrar süzüldükten sonra tekrar içine koyarsanız bir dahakine hani arabayı çalışırken çok fazla e, şey yapmaz. Yani çok fazla marş basmaz, çok fazla pompalamazsınız yani. Şimdi onu da döküyorum buna. Gerçi kamera çekmemiş ama buradan yine de biraz belli oluyor. Yani insan bunu yapar. Ben seviyorum uğraşmayı da. Ee, yani devamlı yapıyorum. Devamlı kendim yapıyorum. Parçasını alıyorum. Ondan sonra kendim yağını değiştiriyorum. Yağını ekliyorum falan filan. Biraz pis iş. Ama sevmek lazım. Yani ben seviyorum ya. Çok seviyorum. Bu arada e, filtreyi takarken, mazot filtresi, yağ filtresi özellikle bunları takarken filtre sökme anahtarıyla sıkmayın. Takılacağı zaman. Takılacağı zaman sıkmayın. <clears throat> O kendi belli bir süre sonra e, mazot filtrelerini değiştirdikten sonra birkaç tane marş geç, geç alacaktır. Ondan sonra da e, normale dönecektir. E, şasenin o cam tasının içinde conta var. O contanın her seferinde değişmesi lazım. Filtre anahtarıyla sıkılan e, filtrenin üstündeki conta kısılma yapıyor. Oradan hava alabiliyor. Bunu elinizle sıkın. Hani yağ filtrelerini biraz sıkabilirsiniz. Ama mazot filtreleri elle sıkılsa yeterli. O kendi sonra sıkıyor yani. Kendi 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 kendine sıkıyor sonra. Bu arada <clears throat> bu benim bu arabadaki son yağ değiştirişim olabilir. Arabayı yani satma durumum var. Ortaklıydı zaten araba. Ee, ortaklara devretme durumum var. Ee, kendim bir tane araba almaya çalışıyorum şu anda. Allah nasip kısmet ederse. Bundan sonra tekeri bize dönecek tek. Bakın şu andaki mazota bakıyorum. Mazotun durumu nedir? Ondan sonra ona dökeceğim içine. Tam doldurmanıza gerek yok. Bu da e, ortağım Haydar abi. Kendisi de çok değerli bir insandır sağ olsun. Yani iki sene aşkın bir zamandır götürdük. Güzel bir şekilde de bitsin diye uğraşıyoruz. Güzel bir şekilde bitirebilirsek ne ala. Ortaklıklar bitmek için vardır. En iyi biten ortaklık iyi biten ortaklıktır. Bu arada şu sinyalin üstündeki e, demiri kendim yaptım. Ford kargolarda sinyal şeydir, kronik problemdir. İnerken çıkarken çok yanaşıldığında falan o çok çabuk kırılır. Bir tane civatası var, iki tane civatası var ama çok şeydir yani. Ee, onu taktıktan sonra şey olmadı, hiç kırmadım, kırılmadı yani. Kendim yaptım zaten onu da. Matkapla deldim iki tane şeyle de oraya sabitledim. Araba iyiydi, araba güzeldi, hoştu. Ama işte e, duygusal anlamda bakmamak lazım bu işte. Sonuçta iş yapılıyor. Sonuçta e, yani herkesin bakmakla yükümlü olduğu e, sorumlulukları var, ailesi var. Allah'a çok şükür bir kaza bela bir ceza yemeden iki sene boyunca götürdük. <clears throat> Zaten arabanın durumu, ondan sonra koyduğumuz şoför de benim arkadaşım. Yani her şekilde de e, bu düzenin bu şekilde devam etmesini sağladım. Sağlamaya çalıştım daha doğrusu. Ondan sonra şimdi motor üstü filtreyi takıyorum. Az önce şaseyi taktım. Şimdi motor üstünü takıyorum. Onu da elle sıkacağım. Şimdi pompalıyorum. Orada e, şasenin üstünde bir tane yuvarlak e, pompası vardır onun. Sertleşinceye kadar basarsınız. Yani sertleşecek, iyice böyle gitmeyecek gibi olursa e, bakarsınız. Haydar abim de sağ olsun bana yardıma gelir. Yani beraber değiştirir zaten. O her ne kadar işe pek hakim olmasa da yine de yardımcı olur yani. Şimdi e, çıkan yağ filtrelerini poşete koyacağım ki üstüm başım batmasın diye. Onların sökme, sökümü biraz daha sıkıntılı. Yani e, ama yapılmayacak bir şey değil. İlk önce birini sökün, ondan sonra diğerini sökün. Yağı da salmıştım. Gerçi kamera göstermiyor ama birazdan tapayı bağlarım. Yağı da dökeriz. Ondan sonra antifriz de boşaltacağım. Yani suyunu boşaltıp antifriz koyacağım. Çünkü daha önce e, birkaç defa hortum patlattı. Kendim tamir ettim yolda. E, o her patladığında da bir o kadar da antifrizim boşa gitti. Şu anda yapıldı.
Yapıldıktan sonra da işte antifrizi yenilemek iyidir. Haydar abi astsubay emeklisi bu arada. Yani sağ olsun kırmadı. Bir telefonumla e, ben aradım. Dedim böyle böyle bir durum var. Yani ben bu arabada çalışmak istiyorum. Bundan biraz hisse almak istiyorum. Kendim çalışayım. Bundan da üç beş bir şeyler çorba kaynasın dedim. Ee, yani hiç kırmadı beni sağ olsun. Ha, ben de elimden geleni yaptım tabii. Ondan sonra işte böyle yani e, yani niyet önemli olan böyle işlerde böyle e, yani niyetiniz düzgün olursa Allah'a çok şükür bir problem olmadı. Yani bu arabacılıkta hasarlar oluyor. Yani hasardır, arızadır, problemdir e, oluyor. Bunlar e, olacak. Üstün batacak. Ondan sonra bu işten anlaman lazım. Yani şimdi e, ehliyet şoförü diyorlar mesela, sadece araba kullanmak yetmez. Araba devamlı sizden ilgi isteyen nankör bir arkadaş gibidir. Devamlı ilgi göstereceksin. O bozulacak, sen yapacaksın. O ampul patlayacak, sen değiştireceksin. Bu işleri ne kadar güzel, ne kadar itinalı yaparsan o kadar senin için iyi olur. Araba için değil. Arabanın eksiği olmaz. Şu anda şu arabayı ben yani çok abartmıyorum ama e, muayeneden tek seferde geçer yani. İşte bir arabanın da düzene girebilmesi için işte zaman lazım, masraf lazım, tecrübe lazım. Ondan sonra belli bir süre e, araba sana alışıyor, sen arabaya alışıyorsun. Öyle gidiyor. Şimdi alacağım arabanın da bir sürü şeyi vardır. Yani ben buldum araba bir tane. Sevdiğim bir araba aslında. Ama nasip kısmet tabii her şey. Bakalım. Şimdi yağ filtresini söktüm. Diğerini de söktüm. Ondan sonra onları sileceğim, takacağım. Ondan sonra da işlem bitecek. iki bin on beşlerin çok ince bir tesisatı var. Elektrik tesisatı. Yani Bakmak lazım. Yani arabaya bakarsan araba da size bakar. Bu kadar basittir. Bu iki iki daha dörttür yani. Ne iş yaparsan yap demiş adam. Yaptığın işi iyi yap. Ne iş yaparsan yap. Senden sokaklar süpürmek isteniyorsa onu Aşık Veysel'in beste yaptığı gibi yap. Türkü yaptığı gibi yap demişler. Bak işte sobacı çırağı gibi çıktım. Altından yine her tarafım yağ. Pis iş. Ama sevmek lazım. Ben çok seviyorum. Yani benim depemden aşağı yağ dökülse hiç zoruma gitmez. Biraz elini yüzünü silersin, gider eve bir banyo yaparsın, tamam. Allah çıkmayacak kirler vermesin insana. Zaten yani kamyonculuk yapan insanın eli biraz anahtar tutması lazım. Bir filtresini değiştirebilmesi lazım. Bir yağını değiştirebilmesi lazım. Bir ampuldür, ufak tefek boyadır, kaynaktır. Ondan sonra bunları yapabilmesi lazım. Daha fazlasına gerek yok. Sigorta yapabilmesi lazım. Sigortayı değiştirebilmesi lazım. Ondan sonra bunlar yap- yapılabilmeli. İş yaparken korkmayın. Hiç yapmadıysanız böyle yakın sanayinin yanında falan yapın. Bozulunca çağırırsın ustayı. Bir kere yaparsın, iki kere yaparsın. Yani yapamazsın, üçüncüye yapamazsın, dördüncüye yaparsın. Bunu yapan da sonuçta insan. Şimdi yenilerini takıyorum, yeni yağ filtrelerini. Ondan sonra yağını koyacağım. Ateş. Alacağım arabayı yine kargoda çalıştıracağım arkadaşlar. Yani pek nadir belki giderim piyasaya. Yani yirmi yıldır kargo camiasının içindeyim.
Çok tanıdığım var. Çok arkadaşım var. Ha, çok da fazla şeyim de yok yani. İlla ki kamyonu alayım da işte on kamyon yirmi kamyon yapayım, öyle bir derdim yok. Haftada bir sefer iki sefer yapabilecek bir durum olduğu zaman bana yeter. Yeter diye Allah'a çok şükür, ne yapacağız? Biz zengin olamayız ya. Yani babasından trilyonlar kalan adamlar zengin olmayı hak eder. Şimdi ben ondan önce zengin olursam ne olur? Ona haksızlık olur. Gerek yok abi. Bize az para lazım, huzur lazım. Ondan sonra çoluğumuz çocuğumuz var. Allah herkesin aldığı parayı ağız tadıyla yemek nasip etsin. Yani e, para her şekilde kazanılır para. Ne iş yaparsan yap, bir şekilde kazanırsın. Başkasının yanında da çalışsan kazanırsın. Kendinde e, iş yapsan onda da kazanırsın. Ama e, önemli olan huzurlu olmak, sev, yani sevdiğin işi yapmak. E, ben böyle düşünüyorum yani her şey para değil. Her şey para değil. Hunim de şey, bir buçukluk su şişesinin şeyi. Su şişesinin yarısı. Hem bu şekilde de arabanın durumunu öğrenmiş oluyorum. Yani ben şimdi yirmi yedi litre yağ koyuyorum. yirmi yedi litrenin yirmi dördünü geri alıyorum. altmış binde. Yani elli beşte falan değiştiriyorum ben. elli beşte yirmisini, yirmi dördünü, yirmi beşini geri alıyorum. Bunu hem ölçmü, ölçme fırsatım oluyor. İşte e, yani keyfime kalmış bir şey ya. Yani istediğim yerde yapabilirim ben bunu. İstediğim yerde değiştirebilirim. Ondan sonra bu bence iyi bir avantaj. Haydar abim de baka baka profesör oldu. Sağ olsun, canı sağ olsun onun da. Şimdi bir tanesi on yedi buçuk litre. Ee, diğerinin de diğerinden de on litre. on yedi buçuk tabi on litre koyacağım. Yarısını koyacağım onun da. Normalde işte yirmi sekiz litre falan diyorlar da ben yirmi yedi litre, yirmi altı litre, yirmi sekiz kafama göre koyuyorum yani. Şimdi Kullanımla çok alakalı aracı. Mesela çok devirli kullandığınızda ben yirmi dört litre yağ alamıyorum içinden. yirmi iki litre, bazen yirmi litre yağ olarak alıyorum geri. Yani demek oluyor ki çok devirli kullanmak aynı kilometreye geldiğinde araçta biraz daha yağ sarfiyatına sebep oluyor. Ondan sonra ha şimdi ölçüm yapmaya çalışıyoruz. Ne kadar dökelim diye. Ben de diyorum yarısını dökeyim ya, boş ver. Hatırladım şimdi. Göz kararı peygamber terazisi. Eklemek gerekirse ekleriz. Yağ çok pahalı arkadaşlar ya. Masraflar çok ağır. Kamyonun masrafları çok ağır. Bir litre yağ kaç para? Mazot filtreleri aldı başını yürüdü. Bir lastik iki bin lira, üç bin lira, dört bin lira. Yani Allah yardımcımız olsun ya. Bu nasıl olacak bu işin sonu? Şu en sonki tevkifat muhabbeti de zaten tuz biber oldu yani üstüne. Yani nasıl olacak, nasıl gidecek? Yani her seferinde ben ortalama bizim mesela aylık bin beş yüz bin altı yüz lira tevkifatımız tutuyor. İşte bu zaten e, kardan verilen bir para. Hani bu çok gerekliyse, devletin kasasına giriyorsa, yani bu hani tabii ki olması gerekiyor. Bu kadar insan bakılıyor. Bu kadar e, tüy bitmemiş yetim var. Bu ülkenin vatandaşıysa helal hoş olsun. Ama e, yani zor zor oluyor. Yani zor çeviriyoruz işleri. Zor. O tevkifattan sonra zaten ben kayış kopardım. Ee, zaten kazandığımız bizim aylık dokuz on bin liraydı. Onu da böldüğümüz zaman işte üç dört bin lira bir para kalıyordu. Amortismanı böldükten sonra zaten iki üç bin lira, üç bin lira, üç bin beş yüz, dört bin lira para kalıyordu. E, tevkifat da verdikten sonra ne oldu? iki bin beş yüz, üç bin lira kaldı. İşte ben, beni kurtarmıyor şimdi. Onun için ben ayrılıyorum yani ortaklıktan. Şimdi mazotu e, değiştirdiğimiz yerlere, mazot değen yerler toz olmasın, koku yapmasın diye su döküyoruz oralara. Ondan sonra e, büyük ihtimalle şu anda herhalde tamamlandı. Şimdi pompalıyorum. Haydar abi marşa basacak. Sertleştiği zaman olay tamamdır.
Düzenli, disiplinli çalışmak her zaman için iyidir. Ben severim disiplinli çalışmayı. Şu anda çalıştı galiba. Çalış, son kontroller yapılıyor. Herhangi bir mazot kaçağı, yağ kaçağı var mı? Ondan sonra hı. Arabanın işi tamam arkadaşlar. Kupayı indireceğim şimdi. Kupayı indirdikten sonra e, antifrizin suyunu ekleyeceğim. Ondan sonra yollara destana devam. Vay be. Logo var üstte, almamış logoyu. Şimdi onu su bidonunun üstündeki şeyi gevşetiyoruz. Ondan sonra radyatörün orada bir tane hortum var. Radyatöre sıcak havayı veren. O hortumu açtığımızda su oradan devir daimle beraber tekrar geri geliyor. Geri geldikten sonra azalmış oluyor. Üstüne antifriz ekliyoruz. Yani saf antifriz alırım genelde. Bir tane saf asit şey e, antifriz. O safı komple şey yaptığımda e, boşalttığımda üstüne istediğim kadar su koyarım. O şey olmaz. Problem olmaz yani. Şimdi onu geri takıyorum. Sıkıyorum. Haydar abim çok güzel antifriz koyar. Yani illaki işte onun usta olmasına gerek yok. Ben ustayım ya. O benim, onun benim yanımda durması yeterli.
yirmi beş otuz ikinin periyodik bakımı yapıldı. Hadi geçmiş olsun.